Büyük bırak neredeyse adam.
Aha, şeye koy oraya koy.
Helal. Geçmiş olsun. Gel. Nasılsın
Takı mı takıyor?
İyi.
İsmail ağa?
Şeker aldın mı? Şeker al ha.
Nasılsın İsmail ağa?
Vallahi iyi.
Tosunları alıyor mu?
O sinekler nereden girmiş?
Ha?
Tosunları.
Alıyor, alıyor. Almaz olur mu?
Otur şuraya otur gel. Otur şuraya yanıma gel. Şuraya otur şuraya.
Neye?
Şuraya otur.
Gel gel ha buraya otur.
Şuraya otur. Otur kız şuraya bir şuraya otur ki hacı geri.
Otursan, ben oturmam.
Otur.
Sarıl şöyle hele bir sarıl otur da sarıl ya.
Bu ne zaman olsa bu.
Yo yo yo.
Sarıl hele şuna ne var yani Allah.
Bu ne zaman olsa.
Ha, beri bu yana bak.
La öyle kalacak işte.
İsmail dayıma sarılayım.
Ya bu yana bak yine sarılma.
Ya kardeş niyetine sarıl canım, sarılma olur mu?
Ha.
Çok bu hatıra kalır.
Şuna sarıl ya Allah Allah.
Bu hatıra kalır işte. Vallahi bu devamlı orada işte bu görünür böyle.
Tabii bu böyle kalacak işte.
He, tamam.
Bir de bu yana, bir de bu yana hadi.
Ya dönsene benden ya.
Mehmet Ağa. Mehmet Ağa'nın yanına doğru.
Senin ailen değil mi o?
Ailem ya.
Sarıl şuna hele.
Gel bakayım kız.
<laughs>
Ha.
Ver elini bana.
Kaç orada.
Duvayım.
<laughs> Tamam güzel.
Tamam tamam sağ olun.
Allah iyi olun.
Her şey gümüş şenliğine oluyor orada sonra.
Tabii.
O kadar da
Hadi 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 geçmiş olsun Kürşat.
Öyle mi?
Hadi Ali abi. Peki Hacı abi.
Televizyonda izleyeceğim burada.
Allah sağ ol.
İyi. Hadi güle güle bak.
Televizyona koyduğu zaman gelirsin burada.
Televizyonda nasıl izleyeyim film öyle izleyeyim onu.
Sana yağları şeylerini de şey
Bizimkinde mi çıkacak Ali'ninkinden mi lan?
He?
Bizimkinden mi çıkacak orada mı?
Neren lan? Ne biçim
Burada şeyi
Araba.
konuşuyorlar ya?
koyacaklar ki burada çıkaracağız işte.
Orada edecekler.
He, işte sen buraya getir şeyi bak televizyona.
Tamam. Teşekkürler.
Sağ olun, var olun.
Unutmayın giderken de. Sadık, şuranın kaşığını alıyor mu?
Geliyor geliyor. Bak arkadaş da geldi ha. Kaleye çıkacak kaleye. Nereden bulayım oğlum sana? Manyak mı ne ya?
Masamı
Hızlı kanki. Yusuf bu istiyor, şey istiyor. Yanında gel, yürü yanında gel.
Abi var ya.
Gel. Ya dur var mı?
Bu da bu işte abi.
Çatalı ver lan çatalı.
Kıymetini bil lan.
Tamam sıçrama. Sikerim şeyini.
Hani yine o?
La yavrum. Yavrum şuraya bir yemek getir Ali. Tamam bitti.
Otur tatlım.
Arkadaşlar yemek getir çabuk.
Gel gel gel.
Elim ağrıdı. Hala boş yere suyu harcıyorlar.
Yavaş yana dön.
Tamam. Söyleyin ne tatlıysa söyleyin.
Zarf.
Zarfat tamam.
Kesenize bereket. Kesenize bereket.
Dedesini de çek de iyi çek.
Allah sizlere kısmet etsin.
Çektim ya. Üstü ben çekerim, çekmem olur mu ya?
Sizinkilerin de düğünlerini görelim buradan sonra.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
İnşallah.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun, var olun. Hadi güle güle yavrum, güle güle hadi. Sağ olun, var olun hepinize.
Tıklar çaldın mı şey zurna?
Çaldık he.
<laughs> Milleti çek.
Anam siz deli misiniz? Dur kızım ben vereyim ben. Dur kızım dur dur. Aha. Şunu bir tek yandan koşun kızım kız. Anne! Ay! Biz gidiyoruz.
Benim kız oynar.
Enişte gel hadi.
Hangisi lan senin kızın? Gele git, gele git.
Gelin buyurun. Şevket buyur.
Gidin, o yana gidin.
Burcu.
Ha.
Eleme dursun öyle.
Çekiyor mu bizi de?
Tamam seni çeksin.
Beni çekmesin.
Orada derim ki bu enişte.
Tuz çaprazı, tuz istiyor adam, tuz. Tuzu bırak şimdi.
Necati Bey güle güle.
Kameranın bir yazdırayım.
Tamam.
Salcıya değil. Orada güzel güzel oynamalardan çalsın. Allah Allah.
Bak.
Ne? Bulaşıkçının başına bulaşıkçı bulaşık.
Ben geleceğim.
Yürü kızım yürü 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 yürü. Tıstı bırak çık.
Hadi gözünüz aydın.
Şunu yaman erkeği bir yana bu ne? Ne Mehmet Emin?
Kaç var?
Verik de yaramıyor domuza kardeş. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Tamam oğlum tamam anladım. Çekmek olur mu dayı ya? İkiniz mi geldiniz? İyi. Motosiklet değil mi? Allah Allah. İyi afiyet olsun. Ne yapacak? Dayı yürü, dayı yürü, dayı yürü. Dayı. Yürü yürü.
Hadi.
Sen de dallar.
Bak vallahi dört tane Ahmet, inanmıyor musun?
Vallahi yok ya. Anasını sikim olsa vermez miyim? Sen de ayıp ediyorsun ha. Vallahi verdim ya. En sonunda verdim. Yemin ettiriyorsun bana.
La oğlum yeni gelen şeyden kutudan kaç tane attın? 8 tane de attım, başka yok. 5 tane de bana verdin.
Olur mu canım?
Nereye?
Hepsini hesapla bakalım. O ceptekileri de verdim ya ben size.
8 tane sattım.
He.
8 tane attım, 16 tane. 8 de bu attı, 24 tane.
Ondan öncekini attı ya bu.
Nerede attı?
Ondan öncekileri hesaplama.
Hadi.
Ters yürü.
Hadi hadi gel.
Hemen aşağı.
Dayı dur dayı.
Kaçırsana kız hemen.
Tabakları al, tabakları.
La git. Gidip de getirsene. Ben de yıldız oluyor.
Çoluk çocuk ne geziyor böyle?
Başını da gezdirmeyin.
Hadi getir.
Yemek getir.
Bu ne yapıyor ya? Allah Allah. Anten atıyor adam. Anten atıyor, nasıl atıyor?
Biraz şey atın yukarı. Biraz yukarı çek. Yukarı atın yukarı. La boş ver atın. Çocuğu tam kulağının şeyinden al gitti ya.
Fişeklerin yarısını buraya ver lan. Sen mi oğlum?
Hadi bir dakika. Yok yok. Emmoğlu bizi fazla çekmeyin ya.
Vallahi bizi fazla çekme.
Emin abi. Bir dur.
O da tüfek mi ki?
Niye atıyorlar ya bunu?
Acele La çocuklar çekilin oradan lan.
Ya kaçın oradan.
Kaçın oradan.
Aman dikkat aman bak aman gözü.
Ben ağzımı yukarıda.
Allah muhafaza. Bakın çok kalabalık.
Ulan Emine.
Sen yalan adam ölüm olmasın senin daha.
Ya avara mal dolduk, mal bakıyor. Bakın bu arada bekçiler.
Dayının birinde var da
Bu avarı ben mi bekleyeceğim, bekçiler mi bekleyeceğim? Zararını ödettireyim kim çekti. Ben zarara avar etmedim. Mahsup etmedim. Ben onu kazandım. Oradan kurtulunca bekçinin şeye, çatıya gel.
Çavuşlar yemek gelmedi mi? Yemek gelmedi mi yemek?
Ya Emine hep habersiz çekiyor ya.
Öyle daha iyi oluyor.